Size merhabalar, hoş geldiniz. Bugün hazır yufkadan börek yapacağım. Anneme geldim. Malzemelerimiz şöyle 5 tane yufkamız var. 3 yumurta, şöyle 250 milimlik bardaktan 3 su bardağı süt, şöyle bir kalıp peynir, maydanozumuz var. Şöyle bir çay bardağından birazcık eksik zeytinyağı var. Şöyle böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Şöyle yumurtayı çırpalım. Zeytinyağımızı koyalım. Sütümüzü. Şöyle biraz çırpalım. Burada yufkayı tepsiye dizdim, altını yağladım. Şöyle serdim. Şöyle iç harcımızdan yufkamızın üzerine şöyle kaşık yardımıyla her tarafa gelecek şekilde gezdirelim. Evet. Diğer yufkayı da üzerine koyacağız. Aynı ona da sepeceğiz. Yufkamızı buruştura buruştura koyacağız. İkinci yufkamızı da koyduk. Şimdi aynı şekilde ona da sosumuzdan gezdirelim her tarafına. Üçüncü yufkayı koyacağım. Üçüncü yufkayı koyduktan sonra da peynirimizi koyacağız üzerine. Gezdirdik. Üçüncü yufkanın üzerine şimdi peynirimizi koyalım. İstenilen miktarda. Maydanozumuzu serpelim. Şimdi dördüncü yufkayı üzerine koyacağız. Tekrar sosumuzdan gezdireceğiz. Evet arkadaşlar, son yufkamızı da koyduk. Altına serdiğimiz yufkaların şu kenarlarını şöyle tepsimizin üzerine getirelim. Şöyle. Onun üzerine de sosumuzdan dökelim. Fırına verelim. Altı üstü kızarana kadar pişirelim. Çok basit ve lezzetli bir börek. Su böreğini andırıyor. Su böreği kadar olmasa da lezzetli bir börek. Evet, böreğimiz pişti. Böreğimizi çıkartalım.
Güzel görünüyor. Güzel kızardı. Evet, soğuduktan sonra dilimleyeceğim. İçinde göstereceğim. Evet, böreğimiz pişti. Dilimledim. İçi de böyle su böreği görünüşünde. Güzel oldu. Altı da böyle nar gibi kızarmış. Evet, deneyen herkese afiyet olsun.